Selamun Aleyküm. Bu kısa videomuzda bugün okunması gereken dualar var. Bunlardan bir tanesi de Safer ayının son çarşambasında çok kez okunmasında hayır olan bir dua. Bunu en az işte 11 defa okumakta fayda var. Önce manasını okuyayım, daha sonra da Arapçasını okuyayım. Unutmayalım, bugün 11 defa okuyalım. Çünkü Safer ayının son çarşambasında ve Safer ayının tamamında binlerce belanın yağdığı bir aydayız. Safer ayı. Bugün daha önemli bir gün. Okumamızda fayda var. Manası: Ey belaları defeden, bizden belaları defet. Allah koruyucu olarak herkesten daha hayırlıdır. Zaten acıyanların en merhametlisi ancak O'dur. Ey Allah! Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya defi'al belaya idfa' annel belaya fallahu hayrun hafizen ve huve erhamur rahimin. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Bu dua ile beraber bugün 3 defa okunması gereken bir başka duamız da var. Şahsen hancınız Allah'ın izniyle her gün 100 defa bu duayı okuyor zaten. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu duayı da bugün 3 defa okur isek Allah'ın izniyle Safer ayında yağan ve bugün son çarşambası olması hasebiyle de yağması muhtemel binlerce belanın üzerimize tasadduk etmesinden korunmuş oluruz evvel Allah'ın izniyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.